İşin kötüsü arkamıza da kimse gelmedi. Ya nefret ederim bir kuyruğun sonunda olmaktan ya. Ya şimdi deseler ki kuyruğun şurasından itibaren kimseyi almıyoruz içeri. Vallahi söyleyecek sözümüz yok. Belki dediler öyle bir şeydi, biz bilmiyoruz. Ben önde ne olduğunu anlamıyorum ki.
<laughs> Onu diyorum ya. yirmi altı dakika oldu, sadece otuz sekiz kaldırım taşı ilerleyebildik. En azından demin bir nokta iki kaldırım taşı ilerleyebiliyoruz. Şimdi yarım kaldırım taşı bile ilerleyemiyoruz. Ya belki de biz başka bir kuyruktayız. Ha? Bu başka bir kuyruk mu?
Ya niye başka bir kuyruk olsun Samet? Bu saatte burada neyin kuyruğu olacak başka?
Ya ne bileyim, köşeden sonrasını görmüyoruz ki. Belki köfteci var ileride.
Ha, biz yirmi altı dakikadır bu kuyrukta bekliyoruz. Bu kadar ilerleyebildik. İnsanlar saatlerdir bekliyorlar. Bir köfteci için hepsi.
Bir şey diyeyim mi? Eğer köfteci sırasıysa bir değil, iki değil, üç porsiyon yerim ha. Yani çünkü belli ki eli yavaş olmasına rağmen muhteşem bir lezzeti var yani.
Bu bir köfteci sırası değil Samet. Bir köfte sırası olsa biz seninle burada beklemeyiz. Biz hiçbir yemek için sıra beklemeyiz ki. Bir yemek için sıra beklemek saçmalık. Yani bir restorana gidiyorsun, yemek yiyeceksin ve önce birinin yemeğini bitirmesini bekliyorsun. Ben o yemeği yiyen kişi olsam var ya, burama böyle tık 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 dizilir.
Ücretsizse.
O zaman sabaha kadar beklerim, o ayrı bir şey.
Gel. Aynı bu konser gibi gel.
Bir dakika, sen benim bu konser sırasında sadece konser bedava olduğu için mi beklediğimi söylüyorsun?
Yani seni kışkırtan bir sebep olmuştur.
Oo, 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 orada dur. Orada dur. Samet, bu Gökhan Türkmen konseri, tamam mı? Sana şöyle söyleyeyim, Gökhan Türkmen'in evinin yarısını ben almışımdır. Gökhan Türkmen şarkılarına yaptığım tıklamanın haddi hesabı yok. Tüm müzik platformlarında, bütün konserlerine gittim adamın. Ben mesela bir teknoloji marketinde müzik çalar denerken sadece Gökhan Türkmen şarkısı çalarım. Ben öyle bir Gökhan Türkmen fanıyım. Bir dur orada.
Ha, anladık, en Türkmen sensin.
Türkmen değil, Göktürk F C.
O ne be?
iki bin on yedi yılına kadar moderatörlüğünü yaptığım Gökhan Türkmen fan sayfası. Ne günlerdi ya.
Peki.
Aa!
Ha.
Merhaba.
Merhaba.
İyi günler.
İyi günler. Merhaba.
Salondan mı?
Yok, tanımıyorum.
Al işte başka bir kele benzetti seni. Ya ben de sizin gibi olacağım ya. Başka bir kele benzeyeceğim ya. Gökhan Türkmen değil mi o?
Ha, Gökhan Türkmen. Kendi konserinde sıraya girmiş adam. Ne medeniyet be, değil mi?
Çok benzemiyorum ama.
Hakikaten benziyor. <laughs> Ha, ben de Gökhan Türkmen'e benzesem keşke ya.
Zor bu saç haliyle, değil mi?
Ben kime benziyorum?
Steve Jobs.
Steve Jobs.
Bir koşu öne gidip baksam mı artık ha?
Samet, bu bir köfteci sırası değil. Tamam mı? Bu Gökhan Türkmen konser sırası. Ben şehrin diğer ucundan Gökhan Türkmen konser sırasının kokusunu alırım. Böyle yüz metreden bakarım, derim ki ha, bu Gökhan Türkmen konser sırası. Bak sadece profile bakarım, derim ki Gökhan Türkmen konser sırasındayız. Bu o kadar Gökhan Türkmen konser sırası.
Emin oluruz ama sağlama yapmış oluruz. Yani bir koşu gidip baksan ne olur ki? Yani Gökhan Türkmen konser sırası mı, köfteci sırası mı? Bunu bilelim.
Pardon. E, bu Gökhan Türkmen konser sırası mı?
Evet.
Eyvallah. Aldı mı cevabını?
Nereden biliyor ki? bir nokta üç kaldırım taşı önümüzde ya.
Arkadaşım, ne sırasına girdiğimi bilmiyor muyum ben?
Tamam. Tamam Yaşar. Sinirlenme hemen. İyi eğlenceler.
Sağ olun. Yok hayatım.
Yok yani Yaşar Bey o anlamda demedim. Yani siz e, bu bilgiyi nereden teyit ettiniz? Gidip baktınız mı kuyruğun başına?
Hayır bakmadım. Öndeki arkadaşa sordum, o da evet dedi.
İyi eğlenceler. Harika ya. Kulaktan dolma bilgilerle iş yapıyoruz.
Samet çok merak ediyorsan en öne sen git sen bak.
Bakamam.
Niye?
O zaman kaç kaldırım taşı olduğunu öğrenirim. Bu da sıranın hiç bitmemesi anlamına geliyor. Yani yıllık izin alırsın da o gün bir türlü gelmez. Öyle bir şey olur. Ee, pardon. Siz öndeki arkadaşa sordunuz mu peki? Nereden teyit etmiş bu bilgi? Yani bir koşu gidip bakmış mı öne? Yani ya da o da mı öndeki arkadaş, o öndeki öndeki böyle kulaktan dolma bilgilerle mi ilerleyeceğiz yani?
Arkadaşım, kardeşim. Bak uzatmayalım olur mu? Tamam. Yani ben Adanalıyım. Böyle sinirlenince çok iyi bir insan olamıyorum.
Ben de İzmitliyim, sanayileşiyorum. Ne ki şimdi bu?
Sen nasıl bir cinsin ya?
Ya olur mu öyle şey beyefendi? En sevdiğim şey ha.
Ne anlatıyorsun birader sen?
Allah.
Yaşar diyorum lütfen.
Tamam hayatım, bir şeyim yok tamam.
Ya yok Yaşar Bey şunu diyorum. Ya insan doğduğu memleketin varsayılan özelliğini alıyor gibi bir şey olabilir mi? Olabilir mi böyle bir şey? Yani Adanalı'nın tersi pistir I Q'un. Biz Ankara bebesiyiz kardeş. Karadeniz çocuğu için olur falan. Niye herkes atar gider yapma peşinde ki? Yani insan niye memleketini böyle göstermek ister? Siz hiç şöyle bir şey duydunuz mu? Ya bana bir şey yaptırmayın. Ben Kütahyalıyım, pişman olurum. Ya da Isparta çocuğu bıkkındır, ben bıkarım. Ya böyle bir şey var mı? Niye herkes atar gider şov yapma peşinde?
Birader sen niye böyle kafa ütülüyorsun ha?
Tamam.
Abi aa. Pardon çok özür dilerim. Ben senin burada olduğunu bilmiyordum. Çok özür dilerim. Yoksa böyle bir terbiyesizlik yapmazdım. Kusura bakma ya.
Ay yok estağfurullah. Olur öyle şeyler kardeşim.
Kusura bakma abicim.
Eyvallah.
İyi eğlenceler.
Sağ ol. Sana da. <laughs>
Sen bana ne söylüyorsun?
Ne, ne oldu ki şimdi?
Arkamızda.
Şimdi sen yeni kelleşiyorsun ya bilmiyorsun. Biz keller biraz tehditkar görünüyoruz ondan tırst.
Aa.
Merhaba, iyi günler. Ee, konser sırası mı acaba?
Evet, konser sırası. Hem de Gökhan Türkmen konser sırası.
Doğru yani.
Ama emin olalım derseniz ben hemen bir koşu bakar gelirim. <laughs>
Teşekkür ederiz o halde, bekleyelim.
Tufan.
Ee, Tuğçe.
Hmm.
Tufan.